efendim. Efendim ha? Efendim ha? Ne diyorsun anlamıyorum Adnan. Yıldız. O zaman açık anlatayım sana. Sen ne adil insansın ya. Sözlerine dikkat et. Sarhoş musun sen? Yıldız. Sen bittin. Duyuyor musun beni? Sen bittin. Balkan'dan kendini korumak için. Bir çocuğu anasından kopartın. Bunun bedeli ağır olacak Yıldız. Ağır olacak. Anne. Ne oluyor? Ne oluyor? Ha? Ne, ne oluyor? Seni boğarım. Seni boğarım. Adnan bunu ortaya çıkarırsa yemin ediyorum seni gebertirim Tuna. Kendine gel. Ne yaptığını sanıyorsun? Bunu ben de istemiyorum. Çok iyi biliyorsun sen de. Ne demeye söyledin o zaman? Dayanamadım çünkü. Dayanamadım. Adnan'ın her şeyi bilmeye hakkı var. dayanamadım 20 yıldır dayandın. Bana bak. Ben oğlumu kaybedemem Tuna. Kuzey benim oğlum. Hiçbir zaman senin oğlun olmadı. Evet olmadı. Ama olacak. Bir gün olacak. Bu ne cesaret? Bunlar duyulursa ne olacak? Ha? Balkan beni öldürür. Tamam. Sen sağ kalır mısın? Andan sağ kalır mı? Hadi diyelim bundan hiçbiri olmadı. Olmaz ya. Umursamadı. Ne haliniz varsa görün dedi Balkan. Kuzey senden nefret edecek. Ona diyeceğim ki... ...yavrum... ...babanla yani Adnan'la yasak bir aşk yaşadılar. Sonra korktular. İskender'den, Balkan'dan canlarının derdine düştüler. Seni umursamadılar. Seni benim koynuma bıraktılar. Ben bağrıma bastım diyeceğim. Hangimizden daha çok nefret edecek? Ha? Doğurmakla anne olunmuyor. Sokaktaki itler de doğuruyor. Ki onlar bile evladının canı tehlikedeyken tırnaklarını çıkarıyorlar. Tamam. Tamam. Buna bu işten en çok kim zarar görecek? Ben mi? Hayır. Sen? Adnan? Kuzey görecek en çok zararı. Tamam. Belki bana bir daha anne demez. Ama sana da demeyecek. Yani annesini kaybedecek. Babasını kaybedecek. Selin'in kardeşi olmadığını öğrendiğinde... ...belki yine onu aynı şekilde sever. Ama kırık dökük, yarım yamalak. 20 yıl önce de sadece kendini düşünüyordum, şimdi de. Onu kucağıma bırakırken yine sadece kendini düşünüyordun, şimdi söyleyeceğim derken de. Buna anne olma hasreti diyorsun değil Tuna. Bu bencillik. Sen oğluma kavuşacağım derken... ...kuzeyin dünyası başına yıkılacak. Çok iyi biliyorsun bunu. Şimdi söyle. Sen mi daha çok annesin? Ben mi? Anlını nasıl durdurursun bilmiyorum ama durdur. Ha beceremezsen bana söyle. Sen ne yapabilirsin ki? Şu an ne yapabilirim? İnan ben bile bilmiyorum. İskender öldü. Ortalık karışık diye bir iki gün susar belki. Peki sonra? Aslında iyi fikir. Adnan'ı öldürtmeyeyim Çünkü böyle ha bugün ha yarın söyledi söyleyecek diye beklenmez değil mi? Bak sana yalvarıyorum böyle bir şey yapma. Söylemeyecek. Ben buna engel olacağım. Ne olursa olsun söylemeyecek. Bu neye mal olursa olsun sana yemin ediyorum. Lütfen bir şey yapma. Aramızdaki farkı gördün mü Tuna? Ben oğlumun dünyası başına yıkılmasın diye senin gırtlağına sarılıyorum. Sen Adnan'ı öldürtmeyeyim diye Ellerime. Adnan Kuzey'den daha kıymetli senin için. Tekrar soruyorum. Hangimiz anneyiz? Ben de seni arıyordum Yıldız. Buyurun Zeynep Hanım. Biraz konuşabilir miyiz? Tabii. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.